Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PES 2016 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen konumuza geçiş yapmak istiyorum. Evet, PES 2016'yı indirmek için baştan bunu yazmayacağız, pardon. uTorrent'ten indireceğimiz için baştan aşağıda vereceğim linkten Gezginler sitesinden uTorrent'i indirmeniz lazım arkadaşlar. uTorrent 3.4.5 son sürümünü. Program arkadaşlar bu. Ardından yine linkini veririm. Torrent oyun indire giriyoruz. Linkte sonra yaşarsanız böyle girebilirsiniz arkadaşlar. Burada istediğiniz her oyun var arkadaşlar. Şurada sağ üstte arama yerine PES 2016 yazarsanız çıkmaz. Pro Evolution Soccer 2016 yazıyoruz arkadaşlar. Ve çıkan bir seçenek olacak. Ona tıklıyoruz. Bu değil. Bu değil. Şurada küçük beyaz yerde torrent indir yazar. Ona basıyoruz arkadaşlar ve iniyor. Sonra uTorrent'inizde o yükleniyor falan arkadaşlar. Bitince yüklemesi gönderiliyor yazar. Yani öyle de anlayabilirsiniz nasıl bittiğini diyeyim. Şu an ben bulamadım onu ya. Nerede? Abi yok. Pro Evolution Soccer 2016 yok. 2016 Rila çıktı. Evet bu. Burada iki tane program gelecek karşınıza. Buna sağ tıklayıp birlikte açtan. Evet arkadaşlar, bir de vereceğim yine linkten Daemon Tools Lite indirmeniz lazım. İndirip kurabilirsiniz onda. Sonra birlikte açtan Daemon Tools Lite seçiyoruz. Ve şimdi yazar arkadaşlar. Evet. Böyle bir şey geldi. Dosyaları görüntülemek için klasörü aç diyoruz. Ve buradan setup'ına giriyoruz arkadaşlar PES 2016'nın. Setup böyle bir yazı çıktı. Tamam diyoruz. Şarkıyı kapatabilirsiniz. Next diyoruz. Next diyoruz. Install dediğimizde kurulum başlar arkadaşlar. O bittikten sonra PES 2016'nızın kurulu olduğu yere geliyoruz. Nereye kurduysanız dosya konumunu aç diyoruz. Tabi sizde böyle olmayacak. Bende Extreme olduğu için.
Sizde böyle olmaz. Crack'e giriyoruz. Bu crack'in içindekileri PES 2016'nın içine atıyoruz. Ve çıkan şeyleri değiştir falan, atla falan diyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz yani üstteki şeye. PES 2016 böylelikle bilgisayarınızda kusursuz bir şekilde çalışır arkadaşlar. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.